Merhaba arkadaşlar, benim ismim Erdal, psikoloğum, sosyal psikoloji alanında yüksek lisans yapıyorum. Ve bugün sizlerle diğer insanların varlığı performansımızı nasıl etkiler sorusuna cevap arayacağız. Aslında hepimiz zaman zaman bu durumla karşılaşmışızdır. Diğerlerinin varlığında bir şeyler yapmaya çalışmak. Bunun kendisi iki tipik tepki doğuruyor. Birincisi, insanlar panikleyebiliyorlar ve bu panik haliyle normalde olacaklarından daha başarısız olabiliyorlar. Yapacakları iş o an için her neyse. Diğer tipik tepki ise bir rahatlama, motivasyon hali. Yani insanlar sanki etrafta birileri yokmuşçasına görevlerini yapmaya, performanslarını sergilemeye devam edebiliyorlar. Ya da bu durumdan motive olup daha başarılı hale gelebiliyorlar. Peki psikoloji bu konuyla ilk kez ne zaman ilgilenmeye başlamış? Bu soruyu ilk kez ne zaman sormuş? Bunun cevabı ilginç. Çünkü bu konuyla ilgili yazılmış ilk bilimsel makalenin tarihi 1898. Bunu ilginç yapan şu, ilk resmi psikoloji laboratuvarı 1875 yılında kuruluyor. Ve ilk laboratuvarın üzerinden henüz 15 yıl bile geçmeden bir bilim insanı bu soruyu laboratuvar ortamında bilimsel olarak test ediyor ve sonuçlarını da Amerikan Psikoloji Dergisi'nde yayınlıyor. Bu çok erken dönemde yapılmış bir çalışma ve ilk yapılan çalışmalardan birisi olması bakımından da enteresan. Zaten o tarihten günümüze de bu soru binlerce kez sorulmuş ve üzerine yüzlerce araştırma yapılmış. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Ama şimdi 1800'lerin sonunda bu soruyu soran kişi kim derseniz Norman Triplett. Triplett çok ilginç bir isim. Aslında psikolojiyle ilgilenmeden önce kendisi sporcu, yarış sporlarıyla daha çok ilgileniyor ve başarılı bir öğrenci. Gittiği bütün okulları, kolejleri falan böyle birincilikle bitiren birisi. Sporla da böyle hani boş ilgilenmiyor. Yani çok meraklı, çok soran, sorgulayan birisi. Neden, niçin sorularını çok sık soran birisi. Bir yerden sonra onu yüksek lisans yapmaya yöneltiyor. Ve yüksek lisans konusu olarak da rekabeti seçiyor. Ve aslında bütün hikaye de böyle başlıyor. Her yüksek lisans öğrencisinin hayalidir aslında yüksek lisans teziyle öncü bir araştırma yapabilmek. Yani birçoğu bunun hayaliyle başlar, bunun hayaliyle çıkar yola ama hocalarımız da bizi bu konuda çok sık eleştirirler. Yani daha basit düşünün, işte kendinizi tek bir çalışmayla dünyayı kurtaracak kişi olarak görmenize gerek yok vesaire falan. Çünkü bu çok mümkün değil gerçekten. Hani çok olası bir durum değil. Birçok zamanda bunu hedefleyen kişiyi çıkmazlara sürükleyebilen bir durum. Ama Norman Triplett bunu başaranlardan birisi. Yüksek lisans çalışması 100 yılı aşan ve hala etkisi devam eden bir çalışma. Aynı zamanda öncü bir araştırmacı olmuş yüksek lisans çalışmasıyla. Çünkü yaptığı araştırma sayesinde kendisinden sonra gelen insanlar onu spor psikolojisinin kurucusu olarak kabul etmişler ve Allport tarafından, Allport çok önemli bir sosyal psikolog, Allport tarafından da ilk sosyal psikoloji deneyini gerçekleştiren kişi olarak kabul edilmiş Triplett.
Peki Triplett ne yapmış? Triplett'in araştırması neydi? Aslında bunun kendisi de çok öğretici. Yani Triplett izleyici ve rekabet etkisi üzerine çalışıyor ama yöntemi başlı başına öğretici. Öncelikle bir arşiv araştırması yapıyor Triplett. Çünkü kafasında bazı sorular var ve bu soruların cevabını bulabileceği yeri aslında çok iyi biliyor. Daha önce tutulmuş yarış kayıtlarına, bisiklet yarışı kayıtlarına bakıyor ve bu yarışları kim kazanmış, işte rekorları kim kırmış üzerine genel tabloyu görmek istiyor. Daha sonra bir deneysel çalışma yapıyor bu konuyla ilgili ama nasıl yapıyor? Belki bunu siz de kendinize sorabilirsiniz. Rekabet bir laboratuvar ortamında nasıl incelenebilir? Çok basit bir şey değil bu yani. Rekabeti bir laboratuvar ortamında incelemek kolay bir konu değil ama belki beyin fırtınası yaparsanız ileride anlatacağım Triplett'in bunu nasıl becerdiğini ama siz de düşünün. Siz olsaydınız nasıl yapardınız üzerine. Önce arşiv araştırmasından bahsedeceğiz. Triplett arşiv araştırmasında 3 tip yarışı inceliyor. 3 tip bisiklet yarışını inceliyor. Birincisi diğer bisikletçilere karşı yarışlar. Bunu aslında hepiniz biliyorsunuz. Bir grup insan bisiklet üzerinde birbiriyle yarışıyorlar ve birinci gelmeye çalışıyorlar. Bu yarışları inceliyor. İkinci olarak tek bir bisikletçinin rekor kırmak için tempolu yarıştığı durumları inceliyor. Tempolu yarış ne demek? Tek başınıza yarışıyorsunuz. Hiçbir rakibiniz yok. Bir rekoru kırmaya çalışıyorsunuz. Ama size eşlik eden bir grup bisikletçi var arkanızda. Yani bunlar sizin arkanızda bisiklet sürüyorlar ve siz onlara bakarak kendi temponuzu ayarlayabiliyorsunuz. Ya da yine tek başınasınız. Yine bir rekoru kırmaya çalışıyorsunuz ama önünüzde bir tempo aracı var ve bu genelde motorlu bir araç oluyor. Ve bu aracın hızına göre kendi hızınızı ayarlayarak temponuzu koruyarak bir rekoru kırmaya çalışıyorsunuz. Buna tempolu yarışlar deniyor. Son incelediği yarış biçimi ise tek bir bisikletçinin rekor kırmak için tek başına yarıştığı durum. Yani herhangi bir şekilde tempo sağlayıcı yok. Bisikletçi tek başına bir rekoru kırmak için yarışıyor. Triplett bu yarışlara baktığı zaman şunu görüyor. Tek bir bisikletçinin rekor kırmak için katıldığı tempolu yarışlarda bisikletçiler en iyi skorları yapmışlar. Yani arkada bir grup bisikletçi varken ya da önde tempo sağlayıcı bir motorlu araç varken bisikletçiler en iyi skorları yapmışlar ve en iyi rekorları kırmışlar. Bu bilmiyorum sizin için ne ifade ediyor ama Triplett burada çok fazla şey görüyor. Bu Triplett'in söylediği bir söz. Diyor ki yani bu yarışların sonuçlarının sunumu neredeyse bilimsel bir deneyin gücüne eşitti diyor ve çünkü aslında büyük bilim insanları biraz böyledir ya, herkesin baktığı yerde farklı şeyi görebilirler. Triplett de bu herkesin baktığı tabloda farklı bir şeyler görüyor, seziyor.
Ve bunun neden böyle olabileceğine dair cevaplar üretiyor. Neden sorusuna cevaplar üretiyor. Burada da yine Triplett farkını ortaya koyuyor. Öyle söyleyeyim. Tek bir cevapla yetinmiyor ve bir sürü cevap ve dolayısıyla bir sürü teori üretiyor. Mesela çekme teorisi diye bir şeyden bahsediyor. Diyor ki tempo aracının arkasındaki boşluk takip eden bisikletçiyi çeker diyor. Ya da koruma teorisinden bahsediyor. İşte bisikletçinin rüzgardan korunduğu durumlarda daha hızlı gidiyor olabilir mi acaba gibi bir şeyler söylüyor. Cesaretlendirme teorisi diye bir şeyden bahsediyor. İşte tempo aracındaki bir arkadaşın varlığı sizi cesaretlendirebilir, işte motivasyonunuzu yükseltebilir diyor. Böyle bir sürü cevap üretiyor. İşte bunların hepsine teker teker hepsini anlatmayacağım bunların ama tek bir cevapla yetinmiyor. Bunun kendisi önemli. Çoklu cevap diyoruz bunlara. Yani bu her bilim insanının sahip olması gereken bir özellik. Triplett'te de bunu görüyoruz. Peki ne yapacak? Bir sürü cevap üretti Triplett. Bir sürü teori var elinde. Bunu deneyle test etmesi lazım. Peki rekabeti bir laboratuvar ortamında nasıl bir deney haline getirebilirsiniz? Triplett'in cevabı bu. Bu ekranda gördüğünüz şey. Bu bir makine. Buna yarış makinesi demiş Triplett. Gördüğünüz gibi bir Y harfine benziyor. Çatallı uçlara A ve B demiş. Diğer ucu da o E mi L mi çok emin değilim. L sanırım o. L diyelim. L demiş diğer ucuna da. Ve o L ucunun alt tarafında ek bir cihaz görüyorsunuz. Ona kimograf deniyor arkadaşlar. Hareketli cisimlerin grafiğini çizmek için kullanılan bir aletmiş bu o dönemler. Bugün için bunlar kullanılmıyor artık. Grafikler bilgisayar ortamında çiziliyor. Ama o dönem bunu da makinesine eklemiş Triplett ve buradan yola çıkarak grafikler çizmiş. Bu makine nasıl çalışıyor? Bu çatallanan uçlarda, A ve B uçlarında kişiler tek başlarına ya da yanlarında biri varken, yani bir yarış halinde diğeriyle yarışabiliyorlar. Ve Triplett ikisini de test etmiş. Yani hem kişileri tek başına hem de yanlarında başka biri varken bir yarış halinde test etmiş. O makara uçlarda gördüğünüz şey, o makaraları çeviriyor kişiler ve makaralara bir filama, bayrak, bir bez şerit dolanıyor. Dolayısıyla katılımcı kendi durumunu da görüyor. Yani ne kadar hızla ilerliyor ve ne zaman bitirecek çalışmayı, bunu da ölçme imkanı var. Dolayısıyla böyle bir makinayla insanları sanki bir yarıştaymışçasına birbirleriyle yarıştırabiliyor Triplett. Böyle bir kronometreyle ölçmüş süreyi, elle ölçmüş, yani bir kronometreyle ve elle ölçmüş. Bu da bugün çok kullanılan bir yöntem değil. Reaction time diyoruz buna. Tepki süresi olarak geliştirebilirim sanırım. Bilgisayar ortamında milisaniyelerle kaydediliyor bunlar artık. Çünkü milisaniyelerle yapılıyor birçok analiz. Ama o dönemde yine bilgisayarlar henüz yaygınlaşmadığı için Triplett böyle bir yöntem kullanmış ve 40 çocukla yapmış bu deneyi. Yaşları 7 ile 13 arasında değişen 40 çocukla yapmış. Çocuklar tek başlarına ya da yanlarında biri varken yarışmışlar ve şunu fark ediyor Triplett, yanlarında biri varken yarış koşulundayken çocukların performansı bu durumdan etkileniyor. Nasıl etkileniyor? 3 tipik etkiden bahsediyor. Kimi çocuklar diyor pozitif olarak uyarıldılar. Yarış koşulunda pozitif bir etki oldu çocukların performansında diyor. Kimisi ise diyor çocuklar aşırı uyarıldılar. Yani çocuklar yarış durumunda o kadar böyle motive oldular ki kas ve zihin kontrolünü kaybettiler ve aşırı uyarıldılar diyor. Kimisi de çok az uyarıldı. Yani yarış durumu onların performansları üzerinde çok da etkili olmadı diyor. Pozitif uyarılan çocukların sayısı 20, diğerleri 10. Yani çocukların yarısı üzerinde yarış koşulunun olumlu bir etkisi olduğunu, onu üzerinde performansın düşürücü bir etkisi olduğunu, diğer 10 çocuğun ise bu durumdan etkilenmediğini söylüyor Triplett. Ve bu fiziki varlığın insanlar üzerindeki etkisini yine makalesinde detaylı bir şekilde anlatıyor. Ve burada yine şu önemli, Triplett'in makalesinde sadece veriler yok, gözlemleri de var Triplett'in. Yani gözlemleri de anlatıyor. Mesela bu aşırı uyarılma hali tamamen gözlemlerine dayanıyor. Çocukların işte yanakları kızardı, terlediler, işte nefes alışverişleri arttı. O kadar motive oldular ki ve bu onlardaki kontrol kaybına yaklaştı ve çocukların performansı düştü şeklinde anlatıyor. Bu normalde bugün de çok başvurulan bir yöntem, yani gözlemdense verilerle konuşur bilim insanları bugün ama Triplett yine burada farkını ortaya koyuyor. Peki bu çalışmanın sınırlılıkları nelerdi? Yani Triplett'in yaptığı çalışma çok büyük etkilere sahip, ondan bahsedeceğim ama eleştirildiği de bir nokta var. Yetersiz istatistik analizleri var. Triplett'in çoğunlukla ham verileri, işte ortalamaları vesaire kullanıyor. Çünkü yine söylüyorum, bilgisayar yaygınlaşmış bir alet değil. Bilgisayarlı analizler yapamıyor Triplett. Hatta şöyle göstereyim. Bunlar orijinal makaleden alınmış sayfa örnekleri arkadaşlar. Amerikan Psikoloji Dergisi'nde yayınlanmış makalenin örnekleri. Bakın çok ilginç. Triplett grafikleri eliyle çizmiş. Yani bugün görebileceğiniz bir tablo değil bu. Yani işte yaklaşık 120 yıl öncesinin makalesi. Bu Triplett'in el çizimleri. Ben çok duygulanıyorum böyle şeylere bakınca. Yani gerçekten bir tarihi eser gibi. Dolayısıyla hani evet, o gün bilgisayar analizleri mümkün değil ama Triplett'i durdurmamış bu durumu. Triplett eliyle gördüğünüz gibi notları da yine el yazısıyla bu şekilde makalesini oluşturmuş ve Amerikan Psikoloji Dergisi'nde yayınlayabilmiş bu haliyle. Yani başlı başına gerçekten bir tarihi eser gibi. Böyle bakınca ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, aynı fikirde misiniz? Etkileri neydi bu çalışmanın peki?
En önemli etkisinden birisi bu. Yani o dönemde birçok bilim insanı laboratuvarda çalışıyor ama daha çok fen bilimleri üzerine çalışıyor. Yani işte kimya, fizik, biyoloji, nesneler üzerine elle tutulur, gözle görülür nesneler üzerine laboratuvar ortamında bilimsel deneyler yapıyorlar ve işte sosyal olguların da bu şekilde çalışılabileceğine inanmıyorlar. Psikoloji bu yüzden çok uzun süre eleştirilmiş. Yani şunu söylüyorlar, işte elle tutamadığınız, gözle göremediğiniz olguları laboratuvar ortamında test edemezsiniz. Dolayısıyla da bilimsel olarak analiz edemezsiniz gibi bir eleştiri yöneltiyorlar psikolojiye. Ama Triplett şunu gösteriyor. Rekabet gibi bir sosyal olguyu, işte gözle görülmeyen, elle tutulmayan bir şeyi laboratuvar ortamında test edebilirsiniz. Triplett'in çalışması bunun çok erken ve canlı bir örneği. Ve bu etki aslında bugün de hala psikoloji alanında bilim yapıyor olmamızı sağlıyor. Bir diğer etkisi, diğer insanların varlığı motivasyonumuzu ve çabamızı nasıl etkiler sorusu Triplett'ten bu yana soruluyor. Triplett bu soruyu ilk kez sorduktan sonra bir sürü bilim insanı bunu soruyor. Ve şöyle bir kavramsallaştırma ortaya çıkıyor. Allport'a ait bu. Allport dediğim gibi önemli bir sosyal psikolog. Sosyal kolaylaştırma, İngilizcesi social facilitation. Sosyal kolaylaştırma diye bir kavramdan bahsediyor Triplett'in bulgularına dayanarak. Yani diğer insanların varlığı performansımızı artırır, işte görevimizi yapmamızı kolaylaştırır diyor ama akademik bulgular çelişiyor birbiriyle. Yani bir grup bilim insanı bu konuyu test ettiğinde kişilerin bu durumdan olumlu etkilendiğini görüyor. Bir grup ise olumsuz etkilendiğini görüyor ve uzun süre bu tartışma devam ediyor. Yani diğer insanların varlığında performansımız olumlu mu etkileniyor, olumsuz mu etkileniyor? Tartışması uzun süre devam ediyor. Yaklaşık bu tartışmalardan 20-30 yıl sonra bu sorunu çözen kişi yine Amerikalı bir psikolog Robert. Soy ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. O yüzden Robert diyeceğim kendisine. Robert bu sorunu çözüyor ve diyor ki eğer uğraştığınız görev basit ve iyi öğrendiğiniz bir görevse seyircilerin varlığı sizin performansınızı arttırır. Yani bunu şov etkisi olarak da düşünebilirsiniz. Ne yaptığınızı biliyorsanız, özgüveniniz yerindeyse çıkarsanız seyircilerin karşısına şov yaparsanız ve performansınız artar diyor. Ama karmaşık ve aşina olmadığınız bir görevle uğraşıyorsanız bu özgüveninizi etkiler ve seyircilerin varlığı sizi panikletir, dolayısıyla da performansınız düşer diyor. Bu soru çözüldükten sonra social loafing denilen, Türkçe sosyal kaytarma olarak çevirebileceğimiz başka bir kavram ortaya çıkıyor. Yine Triplett'in çalışmasına dayanarak, ondan esinlenerek yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkıyor. Bu da şunu anlatıyor. Diyor ki Diğer insanları izleyici olarak düşünmeyelim. Yani izleyicilerin varlığını düşünmeyelim. Diğer insanlar bizim iş ortaklarımız olsun, görev arkadaşlarımız olsun. Diğerleriyle beraber bir görev yerine getirirken performansımız nasıl etkileniyor acaba sorusunu sorduklarında şöyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Bunu da yine hepiniz yaşamışsınızdır. Belki de bu kişi sizsinizdir, bilmiyorum. Bir grupla çalıştıysanız o grubun içerisinde mutlaka görevlerini aksatan, işi başkalarının üzerine yıkmaya çalışan, aldığı sorumlulukları yerine getirmeyen birisi vardır. Sosyal aylak da deriz biz onlara. Ama bu durumun kendisi sosyal kaytarma olarak geçiyor. Yani diğerleriyle beraber iş yapıyor olmak normalde sarf edeceğimiz çabadan ve motivasyondan birazcık tasarruf etmemize yol açabiliyor. Onlara güvenerek belki normalde yapacağımızdan daha az iş yapıyoruz. Ve bu sosyal aylaklar bugün Triplett sayesinde aramızda dolaşmaya devam ediyorlar. Peki son olarak Triplett'in bize öğrettikleri neler? Aslında biraz biraz bahsetmeye çalıştım. Eminim yakaladığınız birçok noktayı ama iki şeyin altını çizmek istiyorum son olarak. Birincisi, Triplett bir soru nasıl sorulur, bir araştırma nasıl yapılırın çok iyi bir cevabını veriyor. Zorluklarınız olabilir, pes etmeyeceksiniz. Bilgisayar yoksa elinizle analiz yapabilirsiniz. Ya da rekabeti size laboratuvar ortamında çalışmanın mümkün olmadığını söyleyebilirler ama yeterince yaratıcı olursanız bu sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Tek bir cevapla yetinmezsiniz, bir sürü hipotez oluşturursunuz, çoklu cevaplar ortaya atarsınız. Sadece deney yapmazsınız, sizden önce yapılanlara, arşiv kayıtlarına bakarsınız. Yani bunun kendisi çok öğretici dediğim gibi. Bir araştırma nasıl yapılırın cevabı Triplett'in yüksek lisans tezinde mevcut arkadaşlar. İkinci olarak altını çizmek istediğim nokta şu ve bence bu ilkinden çok daha önemli. Triplett bize şunu söylüyor. Etrafa boş boş bakmayın. Her nerede duruyorsanız, hayata nereden temas ediyorsanız sorun, sorgulayın. Çünkü orası en iyi bildiğiniz yer. Yani çok kritik anlarda çok iyi sorular sorup çok güzel cevaplar bulmaya çalışmayın. Buna gerek yok. Neredeyseniz, hayatı nereden üretiyorsanız, hayata nereden temas ediyorsanız orası en iyi bildiğiniz yerdir ve oraya dair yaptığınız sorgulamalar da sizi belki de en çığır açıcı noktalara götürebilir. Triplett'in yaptığı şey de bu. Hayata temas ettiği noktadan, spordan, yarışlardan yola çıkarak 100 yılı aşan bir etki yaratabilmiş. Şimdilik bunlar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.